Oğlum niye çağırdı gece vakti ya? E, e,
Hocam WhatsApp'ından acil yazmışsınız. Baktık geldik. Bir sıkıntı mı var? Ne oldu?
Arkadaşlar ben size bir itirafta bulunmak için çağırdım.
aa,
Beni tanıyamamış olabilirsiniz. Ben Big Daddy.
aa, aa, sese bak.
Ana.
Aa, aa.
Arkadaşlar ben sizden özür dilemek istiyorum.
Ben cebinizdeki paraya göz diktim. Cebinizdeki parayı alıp size internetten öğrendiğim üç beş şeyi evirip çevirip farklı şekilde söyleyerek, anlatarak sömürmek istedim. Ama artık yapamıyorum arkadaşlar. Ben aslında o gördüğünüz kendine güvenen, aşırı kaslı, hep sevişen adam değilim. Benim gerçek kimliğimi, belki benim de kendimi böyle kabul etmem gerekiyor aslında. Ama yapamadım. Belki size anlatırsam kendim de biraz öğrenirim diye düşündüm. Belki kendim de biraz bir şeyleri kavrar, kaparım diye düşündüm.
Vay vay.
Ama artık bu yalanı sürdüremiyorum. Artık çok zor geliyor. Artık sizin gibi güzel insanlar, yani hepinize baktığımda ben çok pırıl pırıl gözler, çok güzel insanlar görüyorum. Ama artık sizin gibi insanlara yalan satıp mülk taciri olmak istemiyorum. Çok özür dilerim. Beni affedin lütfen. Sizi kandırdım. Size yalan söyledim. Size de üzülürüm. Ağlama güzel kardeşim. Beni ağlatma. Yapmayın. Özür dilerim. Özür dilerim.
Hayda.
Vay şerefsiz.
Ya o kadar demiştim size işte. Bakın ne oldu şimdi. Asıl entelektüel maço benim.
Zaten söyledikleri bir boka da yaramıyordu.
Ay ben şok.
Paramızı geri ver artık tokatçı.
Oğlum nasıl? Oha böyle bir şey.
Haysiyetsiz beta it. Nasıl yediniz lan? <laughs> Nabızlarım sıraya geçin. Hepinizi roketime bindireceğim.
Bir alfanın aktörlük yetenekleri olmalıdır. Bir alfa yeri geldiğinde aktör olmalıdır ki iyi niyetli insanlardan kötü niyetli malları ayırt edebilsin. Ama tabii sizin bu konuda sıkıntıya girmenize, şüphelenmenize falan hiç gerek yok. Neden bilen var mı? Çünkü aranızda adam yok.
Hocam ben hiç kötü bir şey söylemedim. Beni oturttunuz o kadar. Buraya kadar cigara yanma duymaz dedim. Ama bir boktan anlamıyor zaten. Kursun son günü joplarla dövelim bunu. İnfazım olmasa ben yakacağım biliyorum zaten ama...
Pahalı olmasa ben yapacağım biliyorum. Sen dersten sonra herkesin gözü önünde Foolish Casanova klibini canlandıracaksın. Sen ne gülüyorsun lan? Sen de Nez'in alüminyum pantolonunu giyip ona eşlik edeceksin. Şimdi derse geçelim. Geçen haftadan kaldığımız yerden devam edelim. Varsayalım bir dost meclisindesiniz. Ortamdaki herkes siz hariç kadın. Ortamdaki kadın arkadaşlarınızdan birisi sürekli sizinle alay ediyor. Alttan alttan laf sokuyor. Size ölene kadar kimsenin bakmayacağını, abaza kalacağınızı söylüyor. Ölene kadar tek ilişkinizin elinizle olan yakın iltimas olacağından falan bahsediyor. Resmen çükünüzü alıp millete gösteriyor ve bak ne kadar da küçük ve şirin demeye getiriyor. Çok tatsız, çok demode. Bu arkadaşınızın yaptığı hareketler çevredeki, ortamdaki diğer dişilerden de destek görüyor ve bir anda kendinizi ikinci sınıf vatandaş pozisyonunda bulunuyorsunuz. Sosyal baskıyı iliklerinizde hissediyorsunuz, böyle akıyor. Resmen her söylenilen cümlede harem ağalığına daha çok yaklaşıyorsunuz. Farkında mısınız? Ha? Siz bir harem ağası mı olmak istiyorsunuz? Boncuk Bey mi olmak istiyorsunuz?
Padişahım bugün kızlar çok yaramaz
diye mi gezmek istiyorsunuz? Yoksa bir alfa mı olmak istiyorsunuz? Alfa! O zaman yapacağınız şey çok basit. Olduğunuz yerden kalkın ve sürekli sizin hakkınızda propaganda yapan, ifşa yapan, ileri geri konuşan arkadaşınızı, bu zilli hanımı yanınıza alarak kimsenin duyamayacağı kadar masadan uzaklaşın. Ama unutmayın, buradaki en önemli şey saygı, sevgi, hoşgörü ve kontrolünüzü kaybetmemeniz. Baş başa kaldığınızda ona söyleyeceğiniz şey çok basit. Ulan kerane, senin bugüne kadar yediğin haddi hesabını ben Sok yüz elli gram ya şeylerle bir kere sen eziksin. Senin bir feryadı olduğunu söylemek başına öyle açarım ki haberin olmaz. Cık deyip masaya geri dönebilirsiniz. Arkadaşınız hatasını anlayacaktır.
Big Daddy tam olarak böyle değil ama buna çok benzer bir durum yaşa. Pardon yani arkadaşımın başına gelmişti.
Tabii tabii.
Ben de o sırada aynı ortamdaydım. Ortamdaki kız arkadaş sürekli arkadaşımı ezmeye başladı, yermeye başladı. Ben de neden böyle yaptığını sorunca ya ciddiye almıyorsun değil mi, şaka yapıyorum dedi. Ama gene devam etti.
Ay, ezik. Bakın. Ya sen yanlış anlamıyorsun değil mi? Ben sana şaka yapıyorum. Bunların hepsi dostça takılmalar. Bunların hepsinin altında tek bir cümle yatar. Girdi mi? Peki size girdi mi? Ona altında cinsiyetçi ve minimalist laf sokmalar olan birkaç cümle söyleyeceksiniz. Bu o tehlikeyi savuşturacak ve konuyu kapatacaktır. Buna rağmen devam edecek kadar dayanıklıysa ki bir kadında yani <laughs> dayanıklılık. Come on bro. Ama varsayalım yaptı. O zaman ona laf arasında, laf altından onun basit bir kevaşe olduğunu hissettiren cümleler söyleyeceksiniz. Biz buna sektörel tabirle füzenin ucuna taramalı bağlayıp ratatatata giderek patlaması deriz. Anladın mı canım?
P U B G gibi. Peki hocam şimdi bu kız aynı zamanda eleştirilince
Ya ben şaka yapıyorum. Niye yanlış anlıyorsunuz? Hem ben erkeklerle daha iyi anlaşıyorum.
zaten diyorsa.
Kaç.
Efendim hocam?
Kaç.
Ne dediğinizi anlayamadım.
Run you
Hocam, aradan önce konuşurken cümlelere ait metinler eklemekten bahsetmiştiniz. Onu nasıl yapacağız?
Hepinize öğreteceğim. Merak etmeyin. Cümlelere nasıl alt metinler eklenir? Nasıl bir insana laf geçirilir? Bunların hepsini mabadından öğreneceksiniz. Bunların hepsini ben size birkaç hafta sonra alfa dili ve edebiyatı konusunun yedi güzel alfa ve üçüncü alfacılar başlığı altında detayıyla açıklayacağım. Hiç şüphen olmasın. Dayısı. Ee, peki şimdi
Ee, hocam.
bir daha lafımı bölme, kalbini kırarım. Anlatabiliyor muyum?
Anladım hocam. Biraz önceki konuyla ilgili bir düşüncem vardı. Yeni katılmıştım da.
Ha.
Ee, İzninizle düşüncemi belirtebilir miyim?
E saçma olmasın.
E, anlattığınız varsayımda bize gösterilen yaklaşım ne kadar yanlış olsa da affınıza sığınarak vermemiz gerektiğini düşündüğünü söylediğiniz tepki de o kadar yanlış bence. Bunun aksine o arkadaşımızı bir kenara çekip yıllar boyunca erkeklerin onlara uyguladığı psikolojik şiddeti sayısal üstünlüğü elde ettiği anda kendisini de uygulamaya başladığını ve aslında eleştirdiği sistemin alelade ve banal bir dişisine dönüştüğünü, çoğunluğu arkasına aldığı anda adeta kendini onu herkese ötekileştiren ve onları sosyal bağlamda yargısız infaz eden bir cellat haline büründüğünü uygun bir dille ifade ederek bu yaptığı yanlıştan onu döndürebileceğimizi umuyorum. Ayrıca bu durumun bir erkek olarak bizim için ufak bir fırsat olduğunu ve ötekileştirilip yerildiğimiz sırada kadınların günübirlik yaşadığı cinsiyetçilik saldırısına karşı empati yeteneğimizi artırabileceğimizi ve nerede doğru nerede yanlış yaptığımızı daha iyi kavrayabileceğimizi düşünüyorum. Toplumun ilerlemesi ve sosyal adalet için gereken adımlardan kendi payımıza düşeni de böylece atabileceğimizden eminim.
Siktir git lan kursundan. Bu neydi lan Entel Feridun gibi? Hareketim ne lan?
Dediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Yanlış yere gelmiş galiba.
Kafası karışmış çok okumaktan hocam.
Kırrı gibi ya.
Bana akım gibi geldi ama neyse.
<laughs> Yeah.
Kayseriyim yalnız.
Kitapla işiyor, kitaba. Sayfalar yapıştı.
Pop quiz. Sen popstar Bayhan'a benzeyen arkadaş. Söyle, bir kadını bir alfa en çabuk nasıl baştan çıkarır?
Ee, hijyen.
Otur lan yerine mal müdür. Ders bittikten sonra herkesin gözü önünde Bahar Candan taklidi yapacaksın. Bakın, iyi dinleyin. Bir alfa bir kadını çok basit ve çok etkili biçimde baştan çıkarabilir. Aslında siz bunu gün içinde birkaç sefer görüyorsunuz, karşılaşıyorsunuz. Özellikle sanayide. Bunu gerçek alfalar sürekli yapıyor.
Nedir hocam, nedir?
Çocuklarınız olduğunda bana dua edersiniz. İyi dinleyin.
Hocam ben etkilendim.
Ya. Bir de gerçek arabayla yaptığını düşün. İyi dinleyin. Bir alfa kendi hayatını eline alandır. Toplumun ona dayattıklarını reddedip kendi dayayandır. Bunun en önemli basamaklarından biri kendi işinizi kurmak, kendinizin patronu olmaktır. Aranızdan kaç kişi şu an kendi işinin patronu?
Ben hocam ticaretle uğraşıyorum. İşler de çok çok şükür Allah bozmaz.
Hiç şaşırmadım Kayserili. Peki onun dışında başka kim var? <laughs> Yok değil mi? Hepiniz üç beş kuruşa kölelik yapıyorsunuz. Neden hala bu durumu değiştirecek bir adım atmadınız? Neden hala aa bugün çok yoruldum, işler çoktu, eve gideyim de Netflix'in önünde sızayım ki Netflix izlemeyin, ibne yapar. Niye böyle düşünüyorsunuz? O gün, o hafta sonu, o boş gün, o rahat gün hala gelmiyor mu?
Gelmiyor Fikret, gelmiyor.
Peki ne zaman gelecek? Ne zaman başlayacaksınız? Bir şeyler ne zaman değişecek? Yani kendinize biçtiğiniz değer o kadar düşük, o kadar az ki aranızda bir tane bile parlak fikri olan, bir iş fikri olan, milyonlar, milyarlar kazandıracak bir düşüncesi olan yok mu?
Benim var dedi.
Anlat.
Bütün icatlar ihtiyaçlardan türer ya hani. Benim en büyük problemlerimden biri hep tuvaletteyken sevdiklerimle görüntülü konuşamamak. Yani böyle oturduğum yerden özgürce muhabbet etmek istiyorum ama insanlara garip geliyor. İşte ben de bir uygulama tasarlamayı düşündüm. Bunun sayesinde bulunduğumuz yer sanki karşıdakine sanki tuvalet değil de o- odaymış gibi görünecek. Ve istenmeyen tüm sesler özel filtreleme sistemiyle kuş seslerine dönüşecek. Yani mesela bunu yapınca karşıya bu ses gidecek. Hiçbir şekilde tuvalette olduğumuzu anlamayacaklar. Ama biz huzur içinde işimizi görmeye devam edeceğiz. Bu uygulama için gereken tüm ön hazırlığı yaptım ve bütçeyi çıkardım. Ama tek ihtiyacım olan bir yatırımcı. İşte
Çok düşündün mü sen bunu? Bir daha düşünme.
efendim hocam?
Oğlum bu nasıl fikir lan? Ha? Adında sırlı sıçışlar koy bari. Senin aklın genel olarak çalışmıyor zaten. Ben bunu anladım. <sighs> Ama gene de şu iyi kalbimden, şu alfa kalbimden koptuğu için ben senin işini göreceğim kardeşim. Merak etme. Beyler bakın. Onun en azından bir fikri vardı. Siz oturup sadrazamın sol taşşağı gibi sakin ol, bad boy. Bakın biz burada bir sinerji yarattıysak, bir topluluksak ne yapmamız lazım? Bu arkadaşımıza destek olmamız lazım değil mi? Ee, o zaman beyler pamuk eller cebe. Topla topla topla.
Cebinde elli daha gördüm, onu da at. Gerizekalı. Al. Aldın mı lan? Ver. Hayvan. Al. Bozuklar da. Ben bunu sana sonra bir ara veririm.
Hocam, bugüne kadar kaç sevgiliniz oldu?
doksan altı. Sadece bu hafta.
Nasıl zaman ayırdınız hocam?
Aynı anda birden fazla yerde olabiliyorum.
Oha! Nasıl?
İleri alfa tekniklerine henüz hazır değilsiniz.
Bence yalan söylüyor.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Hiç hocam. Bir şey yok.
Şüphen mi var lan benden?
Hiç anlamadım hocam.
Adam ol. Kan alır.